Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Can. Köln'deyim. Ben bir haftadır Eurobasket'te gönüllü olarak çalışıyorum. Ve bugün de son maç günü, o yüzden bugün sizleri yanıma almak istedim. Biraz sizlere bu haftanın özetini göstereceğim. Çünkü ben bu hafta hani kendimi göstererek çekmedim ama bir sürü video çektim tabii ki de. Partimiz oldu, parti çektim falan. Şimdi çok kısa böyle birkaç dakika size bu haftanın özetini anlatacağım ve bugüne başlayacağız. Ee, şu anda içeride Fransa maçı var, Fransa-Slovenya. Bir sonraki maçta Almanya, Macaristan, hepsini göstereceğim. Bir de bir ufak yemek yiyeceğim çünkü bizde bedava yemek var. Çok güzel, en güzeli bu. Yemek yiyeceğim, birazdan görüşürüz.
Meine Damen und Herren, liebe Basketballfans, wir starten nun mit der Zeremonie. Das Jersey Retire. Deutschlands legendäre Nummer vierzehn aus Würzburg, Dirk Nowitzki!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a
That was not, that was not what we meant. You know the La Ola wave, the Mexican wave, yeah? We start behind me. Three, two, one, light wave. And again, and again. Stand up and put your phone up. And then put it down again. Oh.
Bu arada arena bu. Lanxess Arena. sekiz bin kişilik kapasitesi var. Bayağı büyük ve rekor kırdı. iki yüz elli küsür bin kişi mi ne gelmiş bir hafta içerisinde buraya toplam. Öyle bir şey vardı. Tam rakamını bilmiyorum. Güzel. Şurada fan zone var. Basket oynayabiliyorsunuz falan, içebiliyorsunuz. Çok güzel bir organizasyon. Ben çok sevdim. Burada şey afiş var. Belki Berlin'e de geçebilirim. Öyle bir ihtimal var. Bakalım. Berlin'de son on altı çeyrek final, yarı final, final var. Yemeğimi yiyeceğim. Birazdan görüşürüz.
Three point Ahmad Mahir. Timothée Luwawu-Cabarrot. And it's over. Congrats to Slovenia for winning this group. Basketball.
Name is Luka Doncic. So, dear fans, uh, please now leave the arena because this is the end of the first session today.
Lukadoncic tam kırk yedi sayı attı. kırk yedi sayı. Adam mükemmel ya. Çok güzel oynuyor. Ve bu galiba da Eurobasket'teki en iyi performansını sergiledi. Son maça geçiyoruz. Son maç Almanya Macaristan. Bakalım sonucu nasıl olacak? Almanya zaten çıkmaya garantiledi. Ma- maalesef Macaristan çıkamadı. O yüzden çok böyle bence normal geçecek maç. Yani Almanya farkı bir yana açacak ve farklı geçecek diye düşünüyorum. Birazdan görüşürüz maçta. Bu arada ışık mükemmelmiş ya. Ben bu ışıkta var ya bir sürü video çekerim yani. Almanya şöyle çıktı. Yaklaşık bir saat sonra maç başlayacak. Bu arada ışık gerçekten çok güzel ya. Bu ışık, çünkü ışık şu an tam karşıdan geliyor ve böyle ışık açıları her yerden eşit dağıldığı için e, mükemmel geliyor ışık. Yani ben bu ışıkta gerçekten ömrüm boyunca video çekerim yani. Çok güzel ışık. Zaten salon çok güzel. Baksanıza yani. on sekiz bin kişilik ama böyle salon düzeni falan çok güzel. Yani benim hayatımda gördüğüm en güzel salonlardan bir tanesi ve atmosferi mükemmel.
Bu arada nasıl bu işe girdiğimi sorarsanız ben aslında geçen sene başvurmuştum ama bana bir cevap gelmedi. Ben de herhalde beni almalarını düşündüm ki ilk başta almamışlardı. Sonra yedek liste hakkında bana mail geldi. Ben de kendimi o listeye yazdırdım. Bir gün sonra bana e, cevap geldi ve beni aldıklarını söylediler. Çok mutlu oldum, hemen geldim buraya. Çok güzel bir hafta geçirdim gerçekten ve e, burada gönüllüler çok eğlenceli insanlar. Bayağı güzeldi. Herkese tavsiye ediyorum. Türkiye'de böyle şeyler varsa mutlaka gidin çünkü çok eğlenceli bir şey bence. Bir sürü avantajı var. Örneğin işte geçen gün parti vardı. Almanya Basketbol Federasyonu Başkanı geldi. Onunla tanıştık. İşte yemekler sınırsız, içecekler sınırsız. Günde üç dört öğün yemek oluyor. Maçları izliyorsunuz. Yeni şeyler öğreniyorsunuz. Yeni insanlar öğreniyorsunuz falan. Çok güzel, o yüzden çok mutluyum. Ee, belki Berlin'e giderim. Berlin'e gidersem de zaten kanalda her şeyi görürsünüz. Birazdan görüşürüz.
To welcome the team from Hungary.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
First, introducing the team representing Hungary. They are led out by number one, Michael Hopkins. Number five, Roscoe Allen. Number six, Akos Keller. Number nine, David Vojvoda. Number eleven, Sheila from Germany. Lead out by number four, Maodo Lolo. Number five, Niels Giffey. Number seven, Johannes Joe Voigtmann. Number nine, Franz Wagner. Number eighteen, Bobo Jonas Wohlfahrt Bottermann. Number twenty-one, Justus Hollatz. Number thirty-two, Daniel Johannes Thiemann. Number forty-two, Andy Obst. And number forty-three, Christian Sengfelder. Germany is coached by Gordy Ho.
Defense. Andi! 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 Nach den letzten beiden Spielminuten last two minutes. Zoltan Papp.
Turnuva bitti ve şu an parkelerdeyiz. Burada iki yüz elli bin civarında taraftar. Hi. iki yüz elli bin civarında taraftar. Tam bir hafta boyunca maç izledik. Çok güzeldi. Ve şu anda parkede dolaşıyoruz. Törende falan biz görev almıştık. Arkadaşlar burası da oyuncuların röportaj yaptığı yerler. Böyle göstermiş olayım sizlere.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me.